Arkadaşlar tam şu anda bana abone olmadan videolarımı izlediğinizi gördüm. Abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi geçelim gündemimize. Somedieyoung geçen gün Paloma takımını hileyle suçladığı bir tweet attı ve turnuva organizatörlerine seslendi. Paloma takımının hile kullandığını ve demoları analiz edersek hile olacaklarının apaçık ortada olduğunu söylemiş ve umarım onlara karşı asla oynamam demiş. Şimdi Somedieyoung efendi, iyi güzel konuşuyorsun. Paloma takımı hiledir ya da değildir. Bilmiyorum. Ki pro oyuncusun, bu tür şeylerden anlarsın diye düşünüyorum. Peki ya takım arkadaşım Voro? Açıp demosunu izledin mi ya da bunun hakkında yorum yaptın mı? Karşına hile geldiğinde ses çıkarırsın fakat takımında hile varsa buna ses çıkarır mısın? Bu tür sorular kafamın içinde sürekli dönüyor. Konuş Somedieyoung efendi. Neyse konumuzdan sapmayalım. Somedieyoung ayrıca kanıt isteyen bir takipçisine video atmış ama videodan ben hiçbir şey anlamadım. Size de izleteyim, belki bir şeyler anlarsınız. Bu videodan çıkarılacak bir sonuç yok fakat demoları analiz edersek belki hile oldukları anlaşılır. Bu tür işlere Valve'ın bir ekibinin bakmasının şart olduğunu düşünüyorum artık. H L T V dünya sıralamasını güncellemiş ve Eternal Fire bir sıra yükselerek on sekizinci sıraya yerleşmiş. I H C'nin bir üstü, N I P'nin bir altındayız. Bu performansı devam ettirirsek top on beş geliyor gibi. Yarın yeni bir turnuva serüveni başlıyor. Bu turnuvayı da güzel bir sonuçla bitirirsek Valve'ın bölgesel sıralamasında da oldukça yukarılara çıkarız diye düşünüyorum. Bu performansı devam ettirip bir sonraki R M R turnuvasına davet alma şansımızı da arttırmış oluruz. Eternal Fire'ın şu anki performansı beni memnun ediyor açıkçası. Umarım daha da iyi oynarlar. Eternal Fire demişken xantares yayınında eşinin çizdiği autografı gösterdi. Autograf ne diye soracaksınız. Stickerlarda kullandıkları nicklerin şekilli hali. Valve bunu oyuncuya bırakıyor ve sade olmasını istiyor, yapımı zor olmasın diye. Eşinin eline sağlık, harika bir çalışma yapmış gerçekten. Ejder detayı falan harika olmuş. Fakat Valve'ın bunu kabul etmemesi daha da olası. Çünkü o ejder detayı zor olabilir. O yüzden kabul edilmeyebilir. Bu kabul edilirse altın sticker'ını almak şart oldu gibi. Şimdi geçelim Source iki ile ilgili haberlere. Aquarius geçen gün takipçilerine Source iki ile ilgili bir tweet seli paylaşmış. Bu tweetleri özetleyecek olursak Dota iki güncellemesinde Source iki ile ilgili detaylar bulduğunu ve bu detayların gösterdiğine bakılırsa bunun yeni bir oyun değil tamamen motor değişikliği olduğunu dile getirmiş. Ayrıca Source iki değişikliğinden skinlerin etkilenmeyeceğini de söylemiş. Fiyatlar konusunda ne olacağını bilmiyoruz fakat skinlerinizle ilgili endişeniz varsa olmasın diyor kısaca. Peki C S motor değiştiriyorsa Paris Major'a ne olacak diye sormuş takipçilere. Bu sorunun cevabı da basit aslında. Source iki beta olarak çıkartılacağı için oyuna etki etmeyecek. Beta konusuna gelirsek Aquarius'a göre beta süreci herkese açık olacak ve herkes bu beta'da Source iki deneyebilecekmiş. Sunucular çökmez umarım. Neyse şimdi geçelim diğer detaylara. Gabe Follower C S G O Source ikinin yüz yirmi sekiz tick olmayacağını söylemiş. Durun hemen topu tutmayın adamı. Devamı var yazının. Tickless, subtick gibi bir sistem olacağını söylemiş. Bu da şu demek, herhangi belirli bir tick sistemi yok. Yani sabit altmış dört yüz yirmi sekiz tick sistemi kullanmak yerine tamamen oyuncu hareketine bağlı bir sistem olacağını iddia ediyor. Bunun üzerinde çalışıyormuş Valve. Ayrıca bunun yalnızca oyuncu hareketiyle oluşan bir sistem olsa bile değişken tick rate'in bombaların fırlatma yönlerine hiçbir etkisi olmayacakmış. Mesela altmış dört tick'te atılan smoke'un yüz yirmi sekiz tick'te aynı yere gitmemesi gibi düşünün. Bu sorun ortadan kalkacakmış sanırım. Yanlış anlamadıysam eğer. Geçiyoruz asıl olayımıza. Gabe, Valve neden serverlarını yüz yirmi sekiz tick'e geçirmedi sorusuna cevap vermiş. Bunun parasal olup olmadığı dışında tamamen teknik nedenlerinin olduğunu söylemiş. Kesin rakamları bilmeden tüm C S G O oyuncu tabanının yüzde onunu Faceit'te oynadığını varsayalım. Bu oyuncuların bilgisayarları ve internet bağlantıları yüksek olsun. Bu durumda yüz yirmi sekiz tick rate oyunlarını olumlu yönde etkileyebilir. Geriye kalan yüzde doksanını varsayarsak bu tick rate deneyimi onları olumsuz etkileyebilir. Sadece tick rate'i artırmak akıllıca bir karar değil. altmış dört tick bu noktada çok daha iyi olacaktır demiş. Yazının devamında Faceit sunucularının sırf yüz yirmi sekiz tick rate'e sahip oldukları için daha iyi olduğunu söylemek istatistiksel olarak bir hatadır demiş. Sunucuların kalitesi daha iyi ve toplam yük daha az. Yani oyuncu sayısı daha az olduğu için daha iyi çalışırlar demiş. Bu konu biraz teknik bilgiye giriyor. Tick ve server konusunda teknik bilgiye sahip olmadığım için yorumlarım da çok doğru olmaz açıkçası. Söylediğinde hata payı mutlaka vardır. Teknik bilgi sahibi insanlar Gabe'in bu söylediğini daha iyi analiz edebilirler. Belki de Valve sadece sunucu fiyatlandırması dışında bu teknik sorunlardan dolayı yüz yirmi sekiz tick yapmıyordur serverlarını. Ama bu subtick olayı hiç kullanılmamış daha önce. Bu tür konular beni Source iki konusunda daha da heyecanlandırıyor açıkçası. Betası çabucak çıksa da deneme fırsatımız olsa. Source iki haberlerimizden devam ediyoruz. Reddit'te Karrigan'ın bir videosu düşmüş ve Source iki ile ilgili bildiği bir şey olduğunu düşünmüşler videoya bakıp. Videoyu izlerken Karrigan büyük oynamış diye düşündüm. Valve'ın test için sadece Karrigan'ı seçeceğini düşünmüyorum. Güzel trollemiş E S L ve izleyicilere. Tebrikler Karrigan. Aquarius bir resim paylaştı ve bu resimde C S G O'nun bir blog yazısı eyleminde bulunduğu yazıyor. Yakın zamanda bir güncelleme geliyor. Sıkı tutunun, Source iki beta'ya giriyoruz. Şaka bir tarafa, Source iki mi geliyor bilmiyoruz ama bunun büyük bir güncelleme olduğunu söylüyorlar. Belki Tuscan'ı da map havuzuna eklerler. Bunu nereden çıkardın diye soracaksınız. Valve hem Anubis hem de Tuscan için yüz elli bin dolar olmak üzere iki haritaya üç yüz bin dolar ödeme yapmış tek seferlik. Harita yapımcısına telif ücreti olarak yorumladım. Valve'ın bu yaptığının çok güzel bir teşvik olduğunu düşünüyorum. İşi bir ekibe vermek yerine topluluğun harita yapmasına olanak sağlıyor atölyeyle ve sınırsız hayal gücü olmuş oluyor. Tabii ki berbat mapler de vardır ama aradan güzel şeyleri çekip alıyordur bu resimdeki gibi. Valve'ı bir kez daha tebrik ediyorum. Sırf Steam'in atölyesinden dolayı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.